Beşiktaş yine yeniden teknik adam arıyor. Son yıllarda bir türlü istikrar yakalayamayan siyah beyazlılarda son kurban Ole Gunnar Solskjaer oldu. 1. 4. ADALININ tercihi belli, şimdi gözler yerine gelecek isme çevrildi. Başkan Serdal Adalı'nın göreve geldiğin ilk anda çalışmak istediği Sergen Yalçın, o zaman kardeşinin rahatsızlığı nedeniyle teklifi kabul etmemişti. Şimdi ise durum farklı, Sergen Yalçın tartışması, taraftarın şiddetli tepkisinin önünü kesmek isteyen Adalı, takımın son şampiyonluğunda imzası bulunan genç teknik adamı göreve getirmek istediği biliniyor. Ancak yönetim kurulunda bazı isimlerin onun yerine şu anda boşta olan, uluslararası düzeyde kendisini kanıtlamış, kimsenin itiraz edemeyeceği, taraftarın gözü kapalı destekleyeceği bir isim konusunda ısrar edeceği konuşuluyor. Kendisine yer mi yaptı, Sergen Yalçın'ın ise teklif beklediği biliniyor. Uzun zamandır YouTube kanallarında yorumculuk yaparak teknik adamlık kariyerinin dibe doğru indiğini düşünen Yalçın'ın kendisini yeniden kanıtlamak istediği, bunun için de haber beklediği konuşuluyor. Hatta yorumlarında sürekli olarak teknik direktörü eleştirmesinin altında daha önce de reddetmesine rağmen kendisine yer yaptığı bile iddia edilmişti. Geçtiğimiz sezonun sonlarında, Nisan ayında Kasımpaşa beraberliği sonrasında Solskjaer'in çok uzun vadeli olduğunu düşünmüyorum. Hiç kendime yer yaptığım yok. Böyle de düşünmeyin. Sözleri uzun süre konuşulmuştu.